İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Rebic bıraktı. Hacı Ahmetoviç orta. Kafa vuruşu, Volkan uzanıyor. Arka direğe doğru kafa vuruşu Necip'ten. Volkan uzandı, kornere çeldi. Tayfur yerden gönderdi Muleka'ya doğru. Duarte dokunuyor. İyi döndü Emirhan. Emirhan. Muleka bozdu pozisyonunu. Gedson Fernandes. Yine çizgi üzerinde iki takım oyuncuları top kapma mücadelesi içindeydi. Emanuel Deniz. Dripling'de taşıyor Emanuel Deniz. Aradan oynadı Amartey. Emanuel Deniz şut. Amartey'den döndü. Berkay geldi dışarıya. Takip etti, dışarıya vuruyor Berkay Özcan. Salih'ten pas. Rozier. Gedson Fernandes. Kalabalık geldi Beşiktaş. Kaleye baktı. Gedson Fernandes dışarı vuruyor. Jackson Muleka. Bekledi destek, sıyrıldı. Muleka indi çizgiye. Muleka çevirdi. Zaynutdinov, kaleci Volkan. Dışarıdan çevirdiğini de işaret etti. Bu topun maçın hakemi. İşte pozisyon. Burada Muleka sürükledi atağı. Gedson Fernandes, Tayfur'un bulunduğu bölgeye doğru Tayfur indirdi. Rebic, Rebic direkten döndü ama bayrak da havada. Muleka driblingle taşımak istedi Berkay. Opoku da geldi. Faul, Opoku faul yapıyor. Eli cebine gitti maçın hakeminin ilk kartı ona. Jerome Opoku maçın ilk sarı kartını gördü 26. dakikada. Hemen kullanıldı bu arada. Beşiktaş'a verdi hakem ceza sahası içine doğru. Yerden pas, Gedson, şut dışarıya. Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in en çok pas yapan takımı. Ve bu pasların önemli bölümünü rakip yarı alanda yapıyor. Rakip yarı alanda en fazla isabetli pas yapan ikinci takım siyah beyazlılar. Zaynutdinov'un bir sakatlığı var. Hemen sağlık görevlilerini yanına çağırdı o bölgede. Zaynutdinov'un gözünde bir problem var zannediyorum.
Salih Rosier'i gördü. Çok güzel pas. Rosier kurtardı. Şut Volkan. Sağ ayağıyla düzeltti. Soluyla vurdu Rosier. Gedson Fernandes. Pas Salih Uçan. Salih. Aradan oynadı Rebic. Salih. Ortası ceza sahasına. Muleka kaleci Volkan Babacan. Üst üste pozisyonlar buldu Beşiktaş. Volkan'ı geçemedi siyah beyazlılar. Alex Oxlade-Chamberlain topun dibine girdi, havalandırdı arka tarafa, Rebic indirdi, Tayfur'a gelmedi. Gedson Fernandes ıskaladı, Fernandes top ayağında, şut, duvar ördü savunma. Gedson Fernandes. Nefis pas, Onur ceza sahasında, Onur bıraktı, Tayfur düzeltti, şut dışarıya. Onur, Tayfur istedi, pas Rebic'e, Rebic aradan oynadı, nefis pas, Muleka! Muleka! Beşiktaş öne geçiriyor Muleka. Rebic'ten olağanüstü bir pas. Büyüleyici bir pas attı Ante Rebic. Muleka gol attı, Beşiktaş öne geçti. İşte Onur. Bu pas Rebic. Muleka istedi. Aradan herkes baktı, Muleka hareketlendi. Müthiş bir pas. Sihirli bir pas. Gol attı Muleka. Valentin Rosier. Muleka'ya doğru gönderdi, sekti. Gedson Fernandes aldı önüne. Gedson Fernandes dışarı vuruyor. Sarı kart. Hossein Obam. Hakem avantajı oynattı. Sarı kartı çıkarttı Bağ'a. Deniz, Kenny ve onunla birlikte Pelkas oyuna girecek. Rebic'ten pas Muleka'ya. Sıyrıldı. Muleka karşı karşıya. Muleka kaleci Volkan. Pelkas yeniden. Şimdi verdi pasını Piontek. Krzysztof Piątek. Şut kaleci Mert ters ayakta yakalanmasına rağmen. Çıkarttı topu Mert. Opoku yine yüksek Kenny'nin bulunduğu bölgeye doğru. Kenny indirdi. Piontek ceza sahasında. Piontek bıraktı. Şut kaleci Mert. Son düdük geliyor değerli futbol severler. Beşiktaş 1, Rams Başakşehir 0 maçın sonucu.